Evet, La Liga'nın en heyecanlı maçlarından birine Real Sociedad ile Real Madrid arasındaki mücadeleye hemen dalalım. Eğer maçı kaçırdıysanız, inanın bana bu maç baştan sona bir hız treni gibiydi. Maç başlar başlamaz Real Sociedad sadece sahada olmakla yetinmeyeceğini gösterdi. Baskıları aralıksızdı, stadyumdaki gerilimi hissedebiliyordunuz. İlk yarıda Sociedad'ın orta saha oyuncuları her yerdeydi. Oyunu bozuyor. Hızlı ataklar başlatıyor, Madrid'in savunmasını gerçekten baskı altına alıyorlardı. Ama hey, Real Madrid'den bahsediyoruz. Şampiyonlar baskıyı nasıl absorbe edeceklerini bilirler. Yavaş yavaş ritimlerini bulduklarını görebiliyordunuz. Yaklaşık yirmi dakika sonra öyle bir an oldu ki Madrid'in orta sahası tıkır tıkır işlemeye başladı. Hızlı verkaçlar, keskin paslar, Sociedad'ın savunması telaşlandı. Sonra gol geldi. Sociedad güzel bir golle öne geçti. Keskin net kalabalık çılgına döndü. Bunun oyuncular için ne anlama geldiğini görebiliyordunuz. Saf duygu. Ama Madrid paniklemedi. Aksine baskıyı artırdılar. Cevap klasik Real'di. Sabırlı bir oyun kurma, boşluk arayan koşular, bir beraberlik golü. Kutlama şekillerinden bu maçın sadece üç puandan daha fazlası olduğunu anlayabiliyordunuz. İkinci yarıda işler daha da dramatikleşti. Her iki takım da şanslar yarattı, her şey olabilecek gibiydi. Sociedad'ın neredeyse tekrar öne geçtiği bir an oldu. Ancak Madrid'in kalecisi dünya çapında bir kurtarış yaptı. İşte dönüm noktası buydu. Madrid topa daha fazla sahip olmaya başladı, sahada daha yukarı çıktı. Baskı sonuç verdi. Yaklaşık on beş dakika kala Madrid tekrar fileleri havalandırdı. Deplasman taraftarları coştu. Sociedad'lı oyuncuların yüzlerindeki hayal kırıklığını görebiliyordunuz. Ama Sociedad'a hakkını verelim. Asla pes etmediler. Son düdüğe kadar kovaladılar, baskı yaptılar, bir puan alabileceklerine inandılar. Maç Madrid'in üç puanı almasıyla sona erdi ama dürüst olmak gerekirse Sociedad başını dik tutabilir. Peki bu maç bize ne anlattı? Real Madrid'in direnci eşsiz ama Sociedad'ın mücadeleci ruhu özel bir şey. Bu sadece bir futbol maçı değildi. Oyunu neden sevdiğimizi hatırlatan bir şeydi. Draması, duyguları, asla pes etmeyen ruhu. Bu özeti beğendiyseniz dünyanın en iyi maçlarına daha derinlemesine bakmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar güzel oyunun tadını çıkarmaya devam edin.
And proudly proclaim, first to fight for the right and to build the nation's might, and the army goes rolling along. Proud of all we have done, fighting till the battle's won, and the army goes rolling along. And it's high, high, hey, the army's on its way. Count off and cadence loud and strong. For wherever we go, you will always know that the army goes rolling along.